Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Que ve bugün sizlerle CS2'de hatıra paketi açacağız. Normalde hatıra paketlerini AluDX ile birlikte böyle challenge'lı böyle yoldaşlı bir tane açacaktım. İlk defa gameplay videosu yapacaktım ama şöyle bir şey oldu. İlk defa ilk tane şey yapacaktım. İlk defa hayatımda hatıra paketi açacaktım ve ilk defa yoldaş videosu paylaşacaktım. Ama Alu ne yaptı? Gitti sattı beni. Gitti video yapıyor. Böyle olmaz ki birader. Ben de geldim bu arada, bıçak falan gitti sattım artık, yeter. Yeter. Her neyse. 20 adet hatıra paketi aldım. Gönül ister ki 2025'leri alayım ama ben 2025'lerin playoff olmayan hallerine vermem. Playoff olan hallerine de şey eklenecekmiş. Oğlum bu ses ne kadar fazla. Ha şöyle iyi. Oğlum bu da fazla. Bu ses ne kadar fazla. Playoff olan hallerine nedir onun ismi? Bir anahtarlık eklenecekmiş sanırım. O anahtarlıkta da böyle inceleyince, F'ye basınca böyle en önemli anlar yaşanacakmış. Anladığım kadarıyla. Çok da emin değilim de yani. Öyle anladım ben en azından. Öyle bir şey olacakmış. Onu alacağım, diğerlerini alacağıma gideyim ben de eski bir şeylerden alayım ki yenilerini de daha önceden açmış gibi olmayayım diye düşündüm. Konuşamadım lan. Eskilerden de ne bulduysam birer tane aldım işte, takım olaraktan bahsediyorum. Dust 2 hatıra paketi gayet güzel bu arada. Konuşamıyorum lan. Niye konuşamıyorum ben bu videoda ya? Ne diyecektim? Ha, bu hatıra paketi seçmenin sebebi çok basit. Altın Arabik. Dünyanın en güzel AK skin'i değil. Açıkçası ben çok beğenmiyorum. Biraz Arabik bir hava veriyor. O yüzden çok hoşuma gitmiyor ama yalan söylemeyeceğim. Çok sevmiyorum. Nasıl anlatılır ki oğlum bu? Yasak aşk gibi bir şey yani benim aramda bu. Çıkarsa delirir miyim? Yok ya. Bıçak daha iyi hissettiriyor valla. Bıçağın logosu bile daha güzel. Logosu bile yok ki AK'nin. Hatıra paketlerinin ne çıkacağını bilmen kötü birazcık ya. Mesela bazen tam morun ucunda kalıyor ama bak mesela bunlar dönerken şey oluyor. Üstü stickerlar görünmüyor. Ama bu en son çıkan da görünüyor. Niye böyle bir şey var? Çok basit. Çünkü sticker konumları random olduğu için oraya koyamazlar hepsini. Öyle bir şey yaparsa iki ihtimal var. En azından benim aklımda olan. Oyun çöker. Ya da oyun çöker. Valve'da yapabilir mi bilmiyorum ki ama Valve bu konuda hiç uğraşmadığı için çok da önemli değil yani. Ya Team Spirit'in logosu değil de FaZe'in logosu hoşuma gidiyor açıkçası bu Shanghai 2024'lerde. Shanghai 2024 madalyasını alamadım ben ya. Almak isterim değil mi? İsterim. Team Spirit'te Heroic var. Yani Team Spirit'in logosu fena değil diyelim işte. Çıkartma. Bundan sonra bu arada çeşit çeşit şeyler açmaya karar verdim ya. Normalde sadece kasa açıyorduk. Neden? Çünkü evet arkadaşlar, burada videoyu bir ufak bölüyorum. Bu video değil. <laughs> 4 video önce bir çekilişim vardı. Onu açıklayacağız. Şöyle geldik. Yapıştırdık. Antique Ghost dedik. Continue dedik. Arıyor, arıyor, arıyor. Buldu. 124 adet yorum buldu. Ve Pick a winner dedik.
Mustafa Kurfan'la AP çok sağlam kasarda daha iyi olabilirmiş demiş. Teşekkür ederim kanka. Discord üzerinden bana olursan skin'i teslim ederim. Bu videoda incelemediğim, yani CS içerisinde incelemediğim bir skin daha var. Bu videonun çekiliş item'ı AK-47 Neon Devrimi. Şu Neon Revolution biliyorsunuzdur, pembeli bir skin. Belki fotoğrafını koymuştum, şu an emin değilim. Bu videoda öyle bir çekilişimiz var. Bir sonraki videoda muhtemelen açıklanacak. O zaman videomuza dönelim. Bıçak çıkmasını seviyordum ama şöyle bir aklıma şöyle bir şey geldi. Neden challenge bir şekilde kapsül vesaire açmayayım ki? Alu da bir benzerini yapıyordu sanırım, emin değilim. Alu DX. Şey yapıyordu sanırım o. Maçı kazanırsam 50 dolar kapsül açıyorum mu? O tip bir şey yapıyordu sanırım. Oranın burada girdiğim sesi gelirse burada orayı keseceğim. İçimden girdim ama yani kusura bakmayın. Karnım birazcık kötü oldu, o yüzden konuşamıyorum sanırım. Furia'nın ve Feyz'in çıkartması gibi bir yerde. Mükemmel ikili. Ama şöyle bir sıkıntı var. Çıkan silaha bak. Oğlum bir tane en azından şuradan bir yerden bir mor. Bak şu çok iyi olur. Bunun hele Blue Gem'ini versen patlarız burada. UMP Fade olur. SSG çöl saldırısıydı sanırım ismi. Emin değilim. O tip bir şey SSG var. O güzel olur. Ondan sonra AK altın arabesk güzel olur. Nereye geldik lan? Heh. Ölüm saldırısıymış pardon. Kırmızı DT pet pahalı diye biliyorum. O da olur. Her şey pahalı ya genel olarak. Yani morlar pahalı denilebilir. Diğerleri de pahalı denilebilir. Ama ben ne güzel bu videoyu oynanış videosu yapacaktım. Vallahi oynanış videosu yapacaktım. Ama gitti. Alu sattı beni. 3, 6, 7 tane kasamız kalmış. Kasa. Hatıra paketimiz. Bunu demesi daha hissettiriyor ya. Hadi be oğlum. Arkadaşlar geldim, ufak bir sorun yaşadım. Tam da hatıra G3 çıkardığımız anda yaşadık da yani bu savaş görmüş falan herhalde. Aynen kanka, savaş görmüş ve çok rezalet görünüyor. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Hadi be oğlum Gaben. Hadi be oğlum Gaben. Mavi, açık mavi. Ve bize bunu verdi. Neyin verdiği anlaşılabilmesi birazcık kötü mü? Yani. Gaben başka nasıl yapabilir ki bunu? PNG olarak ekleseydi mesela hepsini. PNG olarak eklerse güzel görünmez. Geç bunlar PNG teknik olarak. Açık mavi verdi bu arada. Güzel. Güzel. Kullanır mıyım? Hayır. Muhtemelen depoya atacağım. Ve bir daha asla kullanmayacağım derken Discord'dan biri ayrıldı. Yayıncı modunu açmayı unuttum sanırım. Bu ne olmuş 3 tane SC yan yana ya. Çok rezil bir video olarak devam ediyoruz. Bir video atmayayım diyeceğim. Video atmamış olacağım 4 gündür. Hatta 5. gün bu galiba. 6 olacak. Yarın da tatile gidiyorum bir günlüğüne. Yani size göre size bir etki etmeyecek. Yine aynı düzende video atacağım da. 2 günde bir yani. Bundan 2 gün sonra tekrardan video atmış olacağım da. Yani bir günlüğüne tatile gidiyorum. Hadi oğlum şundan verdi yani bunda duracağım biliyorum. Çünkü çıkartması onun var. Ve son. Son. Oğlum bak şundan ver, şundan, şu üçünden birisinden ver, okeyim ya.
Son CSC. Ah be. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası ben mutlu muyum derim. İlk hatıra paketi açılışım olduğu için çok da bir yorum yapmayacağım. Üstüne bu hesapta çok fazla da hatıra paketi açmadık. Seviliyorsunuz, kendinize bakın, hoşçakalın. Bu arada ne diyeceğimi unuttum. Her neyse, kendinize bakın, hoşçakalın.